Herkese merhaba. Yeni yılınız kutlu olsun. Bu yılı, özellikle de bu yılı atlatacağıma dair sıfır beklentim vardı. Sıfır beklenti. İki ay önce Gazze şehrinin batısında mahsur kalmıştım. Güneye gitmeyi reddediyordum ve kuzeyde kalmanın ölüm demek olduğunu biliyordum. İsrail tankları benden iki blok ötedeydi. Daha spesifik olmak gerekirse doğuda. Yani yaşamak için hiç şansım yoktu. Önümde deniz, arkamda İsrail tankları vardı. Ve hayatta kaldım. Önemli olan da bu. Bu, burada hala yapacak işlerim olduğu anlamına geliyor. Yeni yılda size sağlık, güvenlik ve mutluluk diliyorum. Size adalet diliyorum. Topluluklarınızın güvende ve sağlıklı olmasını ve haklarınızı ve adaleti talep edebilmenizi diliyorum. Ve aynısını halkım için de diliyorum. Gazze'de şu an çadırlarda yaşayan bir milyon insanın yeni yılda biraz olsun güvende ve sıcakta olmasını diliyorum. İsrail tanklarının Gazze topraklarının yüzde altmışından fazlasından çekilmesini diliyorum ki yıkılmış olsalar bile topraklarımıza dönebilelim. İsrail'in ilaçların Gazze halkına, yaralılara, yaşlılara ve çocuklara girmesini durdurmamasını ve engellememesini diliyorum. Yiyeceklerin sağlıklı, ucuz ve kendi üretimimiz olmasını diliyorum. Yeniden Gazze'de, Gazze'yi yeniden inşa edebilmeyi diliyorum. Diğer ülkelerin yardımı olmasa bile yeniden inşa edebilmeyi diliyorum. Bırakın kendimize yardım edelim. Sınırları açın. Soykırımı durdurun. Affetmemenizi diliyorum. Unutmamanızı diliyorum. Bu yavaş soykırıma hala suç ortaklığı eden hükümetlere, kendi hükümetlerinize karşı savaşmayı bırakmamanızı diliyorum.